T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Doktor Reşit Haylamaz'ın yazdığı Cemel'e Giden Yol iki başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Kurgu sahiplerinin el ovuşturdukları günlerdi. Zira her geçen gün hava daha da kararıyor, her geçen dakika artarak devam eden belirsizlik sabırları zorluyordu. Üstelik Medine sokaklarının ritmi tam istendiği gibiydi. Orada kimler mi vardı? Ne yaptığını bilerek gelenler ve sokağın nabzını maksatları istikametinde tutmak isteyenler olduğu gibi, çoğunluğu duyguları istismar edilen, yalan yanlış beyanlarla kışkırtılan ve aklı duygularına esir saf insanlardan ibaretti. Peki bu hareketlenmenin sebebi neydi? Sebep olarak ileri sürülen gerekçelerin hepsinin altı boş, öylesine söylenmiş ve hemen her idareci için söylenebilecek nitelikte. Zaten başta Hazreti Osman ve Hazreti Ali ile görüştükten sonra gerekçelerinin altının dolu olmadığını çoğu insan fark edip geri dönüyor, yapılanların yanlış olduğunda ısrar edenlerin sayısı oldukça sınırlı. Ne var ki aynı kalabalıklar üretilmiş yeni bilgi, belge ve haberlerle gaza getirilip yeniden sahneye sürülüyor. Öyleyse ortada daha güçlü bir irade var ki esas sebebi o günlerde yaşanan gelişmelerde aramak gerekiyor. Hazreti Ömer'den sonra İslam'ın ikinci halifesi Hazreti Osman'ın da şehadeti ve sonrasında kurgulanan bu tezgah kimin veya kimlerin işine yaradı? İşte gerçek failleri gün yüzüne çıkartacak soru bu. Peki bu süreçte neler oldu? Olanca hızıyla devam eden fütuhat durdu. İç kargaşa başladı ve dahildeki problemler hilafet güç ve enerjisini içeriye yöneltti. Başta idareciler olmak üzere insanların birbirine güveni kalmadı. Daha seçildiği gün yeni halifenin karşısında yer alan kitleler var. Dünya var olduğu sürece yan yana gelmeyecek ekoller oluştu ve o güne kadar yek vücut atan kalbi İslam pare pare. Merkez üssü olarak Mısır'ı seçmişlerdi ve o gün Mısır valisi Abdullah İbni Sad İbni Ebi Sehl başından beri duruşu şüpheli, gitgelleri olan birisiydi. Halbuki en kritik zamanlarda kendisine sahip çıkan ve yeri geldiğinde onu ölümden alan isimdi Hazreti Osman. Adamlar işe vaziyet eden valilerin karakterlerini de iyi okumuşlardı ve fırsatları kaçırmıyor, zaafını bulduklarını devşiriyorlardı. Zahirde fail olarak gözüken İbn Sebe'nin boyunu aşkın bir kurguydu bu.
İç unsurları ve dini argümanları kullanıyordu. Öyle ki asude kalabilmek için samimi olmak yetmiyordu. Zira kumpas o kadar ustacaydı ki Hazreti Osman'ı canından öte seven kadim dostu Hazreti Ebu Bekir'in Medine'de dünyaya gelen oğlu Muhammed bile bu tuzağa düşmüş, uçurumun kenarından dönmüştü. Adeta her yer matem ve her yörede Muharrem'den ibaretti. Ve bu manzara Mekke'de toplananların o günden gördükleri bir manzaraydı. İşte her geçen gün sayıları artarak devam eden toparlanmanın sebebi de buydu. Doğal bir toparlanmaydı ve bu toparlanma bal arısı gibi bilinen bir ismin Kur'an'ın ana tabir ettiği Ayşe validemizin etrafında oldu. Üstelik şartlar Aşere-i Mübeşşere'den Hazreti Talha ve Hazreti Zübeyir gibi başkalarını da zorluyordu. Aslına bakılacak olursa Ayşe validemiz yaşanması muhtemel fitneleri daha Medine'deyken tahmin etmiş ve onlardan uzak kalmak için hacca gitmeyi tercih etmişti. Kendisine Medine'de kalıp insanları teskin etmesi gerektiğini söyleyenlere verdiği cevap manidardır. Ben orada olursam onların aleyhinde beyanda bulunurum ve dolayısıyla Ümmü Habibe'nin başına gelenlere ben de muhatap olurum. Zira Ümmü Habibe validemiz kendisine bir yudum suyun bile verilmediği günlerde Hazreti Osman'a su götürdüğü için hedef haline getirilmiş, lince maruz kalmış ve canını zor kurtarmıştı. Günler, haftalar, hatta aylar geçmiş olmasına rağmen Medine sokaklarını talan eden eşkıyanın sesi kesilememiş, Hazreti Osman'ı şehit edenler gün yüzüne çıkarılamamıştı. Muhtemelen kitleleri tahrik adına halifenin şehadetinden Ayşe validemizi sorumlu tutanlar bile vardı. Sahabe safvetini aşkın bir tezgahtı kurgulanan. Akla ziyan adımlar atılıyor ve gelecek daha büyük bir fitnenin taşları döşeniyordu. Öte yandan Hazreti Osman'ın yakın ve sevenleriyle bazı bölge valileri ellerinin altındaki imkanları da yanlarına alarak Mekke'ye gelmişti. Doğal adres bilinen bir isim olarak yine Ayşe validemizdi. Hemen herkesin hedefi isyancıların bozduğu barış ortamını yeniden tesis etmek, mazlum olarak şehit edilen Hazreti Osman'ın katillerini cezalandırmak ve Müslümanlar arasında zuhur eden kırgınlıkları tamir etmekti. Talep ne kadar da masumdu. Üstelik Medine'de halife seçilen Hazreti Ali'nin hedefi de farklı değildi. Hazreti Ali'nin farkı adaleti mahzayla hareket etmek, kıtal suçu olarak gerçek katili gün yüzüne çıkarmak ve sadece onu cezalandırmak istemesiydi. Ancak belli ki bu zaman alacaktı. Bu arada Basra valisinden bir davet gelmişti. Bunun üzerine her geçen gün daha da artan Mekke'deki kalabalık Abdullah İbni Amir'in ısrarlı davetleri üzerine eşkıyanın hakim olduğu Medine yerine Basra'ya akmaya başladı. Haksızlığa baş kaldırmış ve eşkıyanın saltanat sürmesine son vermek için hareket eden üç bin kişi gidiyordu.
Eşkıyanın haddi bildirilecekti. O sırada yine hac ibadeti için Mekke'de bulunan diğer annelerimiz Zatül Irk denilen mevkiye kadar kalabalığa iştirak ettiler ve burada vedalaşarak geri döndüler ki bu vedalaşmada yaşanan duygu yoğunluğunu ifade adına o güne ağlama günü denilmişti. Daha yolun başındayken yeni bir fikir ayrılığı ortaya çıktı. Eşkıyanın haddi bildirildikten sonra halife kim olacaktı? Hilafetin Hazreti Osman ailesinde olması gerektiğini ileri süren ve bunu hararetle savunan büyük bir kesim, anlaşmazlığı bahane ederek yoldan döndü dönmesine ama Basra valisinin gayretleriyle bu sayı her geçen gün katlanarak artacaktı. Bu arada Basra'da karışmış, kalabalık bir grubun şehirlerine geldiğini duyan Basralılar da ikiye bölünmüştü. Görüldüğü üzere tezgah, bölüp parçalama merkezliydi ve yalan üzere kurulu bir tezgahın semeresi devşirilmeye başlanmıştı. Aktif hale gelmiş duygular değerlendiriliyor ve öfkeli kitlelere yön veriliyordu. Öyle ki düne kadar cepheden cepheye koşan müminler şimdi birbirinin kuyusunu kazar hale getirilmişti. Daha farklı bir ifadeyle o gün Hint topraklarına kadar uzanan zamanın en önemli coğrafyaları sayılan Asya, Kuzey Afrika, Kuzey Kafkasya, Orta Doğu ve Akdeniz hakimiyetini beraberinde getiren fetihler durmuş ve adeta cephe işin merkezine taşınmıştı. Başka bir ifadeyle cephede mertçe duruş sergileyemeyenler içeriği kaynatacak bir namertliğe soyunmuştu. Üstelik arkası da vardı. Dünden bu tarafa yaşanılanlara şöyle bir bakarsanız, aynı namertliğin izine bugün de çok rastlarsınız. Öfkemiz, kızgınlığımız olabilir. Ancak aynı delikten ikinci kez ısırılmamak gerekiyor. Zira Cemel'e giden yol ve o gün yaşananlar bize, benzeri durumlarda nelerin yapılması, nelerin de yapılmaması gerektiğini anlatan çok önemli bir ders niteliğinde. İsterseniz onları da haftaya konuşalım diyor Reşit Haylamaz T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.